Çocuklar hoş geldiniz. Bugün sizlerle bölme işleminin terimleri konusunu öğreneceğiz. Bölme işleminin terimleri arasında nasıl bir ilişki var bunu kavrayacağız. Eğer hazırsan hemen derse başlıyorum.
Üç, iki, bir.
Öncelikle çocuklar, burada on altı tane domates var. Bu domatesleri üçer üçer gruplayacağız. Hemen gruplamaya başlıyorum. Bak bir, iki, üç. Bunu bir gruba aldık. bir, iki, üç. Bir gruba daha aldık. bir, iki, üç. Bir grup daha yaptık. bir, iki, üç. Bir grup daha. bir, iki, üç. Bir grup daha. Öğretmenim bunu niye yaptık? Çünkü harika bir şey öğreneceğiz çocuklar. Burada on altı tane domates vardı. Bunu buraya yazdım. Bu on altı tane domatesi üçer üçer böldüm değil mi? Hemen gösterelim. Üçer üçer böldüm. Peki kaç tane grup oluştu? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de grup oluştu değil mi? Yani on altıyı üçe bölersek kaç çıkar çocuklar? üç, altı, dokuz, on iki, on beş. beş çıkar diyeceğim. Hemen buraya beşi de yazdım. beş grup oluştu. E peki bu? Bu domates burada kaldı çocuklar. Yani herhangi bir şekilde bunu bir gruba dahil edemedim.
Neden?
Şimdi burayı inceleyelim. Bu kısmı aşırı dikkatli dinlemen lazım. Konunun en önemli kısmı burası. Evet çocuklar, on altıyı üçe böldüğümüzü söyledik. on altıda üç beş kere vardı değil mi? Peki beş ile üçü çarpalım. beş ile üçü neden çarpıyoruz? Çünkü kaç tane domatesi paylaştırdığımızı öğrenmek için. beş ile üçü çarptık, on beş yapar. on beşi buraya yazdık. Bu on beş nedir? Kaç tane domatesi paylaştırdığımızı gösteriyor bize. on altıdan on beş çıkarttık ve altıdan beş çıktı bir, birden bir çıktı sıfır. Şimdi çocuklar bu bölme işleminde neyin neye karşılık geldiğini iyice bir öğrenelim. Burada on altı tane domates vardı değil mi? Ben bu on altı domatesi ne yaptım? Böldüm değil mi? Yani bu on altı çocuklar ne oldu burada? Bölündü. Dolayısıyla buradaki bu on altının görevi yani ismi çocuklar bölünen olacak. Bölünen. Ben bu on altıya ne diyeceğim? Bölünen. Peki bu üç ne olacak? Biz ne dedik? Bunları üçerli üçerli böldük değil mi? Yani bu üç on altıyı böldü değil mi çocuklar? Bu on altıyı böldüğü için bunun ismi de bölen olacak.
Peki öğretmenim buradaki beş ne olacak? Buradaki beş de çocuklar bak şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Ne olmuş? beş tane ne var burada? Burada beş tane grup var değil mi? Grup. Yani diğer ismiyle burada beş tane bölüm var çocuklar. Buradaki domatesleri beş bölüme ayırmışız. O yüzden bunun adı da bölüm olacak. Yani şöyle düşün. Sen bir oyun oynadığında ne yapıyorsun? Birinci bölüme geçiyorsun. Sonra ikinci bölüme. İkinci bölümü geçince üçüncü bölüme. Sonra üç bitiyor. Dördüncü bölüme geçiyorsun. Ve ne oluyor? Bu şekilde ilerliyorsun. Aynı bunun gibi düşün. beş bölüm. Bu birinci bölüm. Bu iki, bu üç, bu dört, bu beş. Yani bölümlere ayırdık.
Vay be! Evet!
Peki buradaki on beş ne? Buradaki on beş çocuklar. Bunu başka kalemle yapayım. Bak buradaki on beş kaç tane domatesin tam olarak gruplandığını gösteriyor bize. Bak üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Ben bu on beş tane domatesi tam olarak gruplayabildim. Bu da bize bunu gösteriyor. Peki bir neyi gösteriyor? Bir buradaki çürük domatesi gösteriyor çocuklar. Bu çürük domates bir tane kalan değil mi? Yani biz buna ne diyoruz buradaki bire? Kalan diyoruz çocuklar. Yani biz bir bölme işleminde burada olan sayıya bölünen, buradakine bölen, buradakine bölüm, buradakine de kalan diyoruz. Peki çocuklar bu soruyu bana böyle sormayıp da farklı bir şekilde sorsalardı. Yani deselerdi ki beş tane kutu var. Her kutunun içerisinde üçer tane domates var. Bir tane domates de hiçbir kutuya koyulmadı. Burada kaç tane domates var deselerdi.
Ne diyor bu?
Bak tekrar anlatıyorum. Deselerdi ki beş tane kutu var. Yani şöyle düşün bak. Birinci kutu, ikinci kutu, üç, dört, beş. beş tane kutu var. Ve her kutunun içerisinde üçer tane domates var. Şunları da çizelim. Çok dikkatli izliyorsun burayı. Konunun anahtarı burada. Ve bir tane domates de dışarıda kalmış. Yani hiçbir kutuya dahil olmamış. Onu da buraya çizdim. Peki burada kaç domates var deselerdi, ben bunları nasıl bulacaktım? Çocuklar çok basit bir matematik işlemi değil mi? Bak her kutuda üçer tane var, beş kutu var. O zaman ben ne yapıyorum? beş tane üç diyorum. beş tane üç kaç yapar? on beş yapar çocuklar. E bir de dışarıda benim hiç kullanmadığım, benim herhangi bir gruba dahil edemediğim domates vardı. Onu da buna eklersem on beş artı bir eşittir on altı domates var diyebilirim değil mi? Aynısını burada da yapıyoruz. Bakın çocuklar, beş tane bölüm var. Her bölümde üç tane domates var. Toplamda kaç tane var? on beş var burada. Bir de dışarıda var on altı.
Ben bölüneni bulduğum zaman aklıma hep bunlar gelecek. Birazcık öğrendin, çok az da kafan karıştı sanıyorum ki şimdi daha detaylı tam anlamıyla öğreneceksin. Hemen geçelim pekiştirmeye. Bak şimdi burada bize bazı sayılar vermiş. Demiş ki bölen nedir? dört. Bölüm beş, kalan üç, bölünen bölüneni vermemiş. Neden vermemiş? Bölüneni bulalım demiş çünkü. Çocuklar şöyle hatırlayın. Şimdi bir bölme işleminde bölen neydi? Bir kutuda kaç tane var sorusunun cevabıydı değil mi? Yani dört dediyse ben bunları böyle dörder dörder düşünecektim. Peki bölüm neydi? Kaç tane bölüm oldu? Yani kaç tane kutu oldu çocuklar? O zaman ne diyeceğim? beş tane kutu var. Bak birinci kutuda dört tane, ikinci kutuyu da çizelim dört tane, üçüncü kutu bu da dört tane, dördüncü kutu da dört tane, beşinci kutuyu da çizelim o da dört tane. Peki kutunun dışında kalan var mı? Bak onu da buradan anlıyorum. Kutunun dışında da üç tane varmış çocuklar. O zaman nasıl bulacağım?
Evet.
Bak ne yapıyorum? beş ile dördü çarpıyorum. Neden beş ile dördü çarpıyorum? Çünkü beş kutu var ve her kutuda dörder tane var. beş ile dördü çarpıyorum. beş çarpı dört eşittir yirmi. E şimdi ne yapacağım? Çocuklar yirmiyi buldum. Bu üç tane de benim herhangi bir şekilde kutuya dahil edemediğim, tam olarak grup olmayandı değil mi? O yüzden bunu da buna ekleyerek kaç tane olduğunu bulabiliyorum. Yani benim bölünenim kaçmış? yirmi üçmüş çocuklar. Yani ben yirmi üçü şurada farklı kalemle yapalım. yirmi üçü dörde bölersem yirmi üçte dört kaç kere var? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Bak yirmi dört oldu, o yüzden geri geliyorum. beş kere var diyeceğim. yirmi üçte dört beş kere var. beş kere dört yirmi yapar çocuklar. yirmi üçten yirmiyi çıkartıyorum. üçten sıfır çıktı üç. ikiden iki çıktı sıfır. Ne oldu buradaki işlem çocuklar? Bakın buradaki işlem burayı karşıladı. Bölünen yirmi üç, bölen dört, bölüm beş ve kalan üç çıktı çocuklar. Şimdi aşağıdaki işleme geçiyorum. Bunu daha da pekiştirelim. Çocuklar ne demiş? Bölen yedi tane. Yani her kutuda kaç tane varmış? yedi tane varmış. Bölüm dokuz tane. Yani dokuz tane kutu varmış değil mi? O zaman dokuz kutu varsa ve her kutuda yedi tane varsa ne diyeceğim ben? dokuz çarpı yedi yaparsam kutularda toplam altmış üç tane olduğunu bulurum diyeceğim değil mi? Daha sonra dışarıda da kalan altı tane varmış. Bu altı taneyi de altmış üç artı altı olarak ekleyeceğim ve cevabım altmış dokuz olacak. Peki bu altmış dokuz nedir? Benim bölünenimdir çocuklar. Peki bize her zaman bunları bu şekilde mi soracaklar? Hayır, sormayacaklar. Peki nasıl soracaklar?
Bu şekilde de sorabilirler. Bize bu şekilde verip bölüneni isteyebilirler çocuklar. O yüzden burada da görelim. Şimdi bize burada neyi anlatmış? Çocuklar bölüneni dokuza bölmüş. Yani bu bölendi değil mi? Bölen dokuzmuş. Kaç kutu varmış peki? sekiz kutu varmış. Yani bu bölümdü değil mi? sekiz bölüm ayrılmış. Dışarıda da dört tane kalmış. Ben ne yapıyordum bölüneni bulmak için? Bölümle böleni çarpıyordum değil mi? sekiz kutu var. Her kutuda dokuz tane olduğuna göre sekiz çarpı dokuz eşittir yetmiş iki. Peki dışarıdaki dört taneyi de ekliyordum değil mi? yetmiş iki artı dört eşittir yetmiş altı diyeceğim. Yani bölünen kaçmış çocuklar? yetmiş altıymış. Peki doğru bulup bulmadığımı nasıl anlayabilirim? Bu bölme işlemini yaparsan bunu anlayabilirsin. Geçtim bir sonraki soruya. Çocuklar altı bölendi. Yani her kutuda altı tane varmış. Kaç kutu var peki? yedi tane kutu var. O zaman ne yapacağım? yedi çarpı altı eşittir kırk iki. kırk ikiye beş daha ekleyeceğim. Çünkü bunlar dışarıda kalmışlar. kırk iki artı beş eşittir kırk yedi. Evet çocuklar, sizi tebrik ediyorum. Bence şu anda öğrendiniz. Biz bu işi başardık.
Başardık, başardık.
Şimdi daha fazla şeyi başarmak için devam ediyoruz.
Ha, yürü!
Çocuklar bu konuyla ilgili size ne soracaklar, ne tür sorular gelecek, bunlara birkaç tane örnek veriyorum burada. Daha sonra dersi bitiriyoruz. Hemen başlıyorum. Bir bölme işleminde bölünen seksen beş bölen yedi olduğuna göre bölüm kaçtır? Şimdi hemen aklından bunları çarpmak geçti değil mi? Sakın böyle şeyler yapmıyorsun. Ezber yok. Bize verilen sayıların ne olduğunu ve nereye yazmamız gerektiğini keşfetmemiz lazım. Bak bize bu sefer bölüneni vermiş. Bölünen için ne demiş? seksen beş. O zaman buraya seksen beşi yazdım. Bölme işlemini hemen yapıyorum. Bölen yedi demiş. Çocuklar bölen neresiydi? Burasıydı. Bize böleni de vermiş. Neyi sormuş? Bölümü sormuş. Yani burayı sormuş değil mi bize? E o zaman bu normal bölme işlemi. Evet çocuklar, bu normal bölme işlemi. Ama siz ezberlediğiniz için ve ezbere işlem yaptığınız için bu soruyu buraya bilerek yazdım. Hemen yapalım bunu. sekizi yediye bölüyorum. Bir kere var değil mi? Yazdım. bir kere yedi. yedi yapar. sekizden yedi çıktı. bir. Bu beşi aşağıya indirdim. Burası on beş oldu. on beşte yedi kaç kere var? iki kere var. iki kere yedi on dört yapar. beşten dört çıkardım bir. birden bir çıktı sıfır. Bölüm kaçmış çocuklar? Bölüm on ikiymiş. Sıradaki soruya geçiyorum. Ertuğrul aklından bir sayı tutuyor.
Tuttuğu sayı için sekize bölündüğünde dört çıkıyor diyor. Ertuğrul'un aklından tuttuğu sayı kaçtır? Şimdi bazılarınız düşünüyor. Öğretmenim ne bölünen var, ne bölüm var, ne bölen var. Ben bunu nasıl yapacağım? Çocuklar, bu tarz sorularda püf noktaları ince ince ayıklaman gerekiyor. Bak ne demiş? sekize bölündüğünde, yani bir bölme işlemi düşün. Ne demiş? sekize bölündüğünde, yani sekize bölmüşsün. Buraya sekizi yazdım. Kaç çıkıyormuş? dört çıkıyormuş. Peki bu dört çıkıyor ne demek? Çocuklar bu bölümü gösterir. dört çıkıyor demek bölümü gösterir demek. Peki öğretmenim kalan nerede? Kalan yoksa yokluk ne demekti? sıfır demekti değil mi? O zaman neyi arıyorum ben? Ertuğrul'un aklında tuttuğu sayı kaçtır? Çocuklar ben bölüneni arıyorum. Nasıl bulacağım? Çok kolaylaştı değil mi soru? Her grupta sekiz tane var. dört tane grup var. O zaman dört çarpı sekiz otuz iki yapar. Peki dışarıda kalan var mı? sıfır tane, yani hiç yok. O zaman benim bölünenim kaçmış çocuklar? Bölünenim otuz ikiymiş diyeceğim. Hemen bir sonraki soruyla devam ediyorum çocuklar.
Ha, yürü.
Bir bölme işleminde bölüm üç, bölen dokuz ve kalan ikidir. Buna göre bölünen kaçtır? Bu bizim ilk yaptığımız sorulara çok benziyor değil mi? Bak bölüm üç demiş, bölen dokuz. Yani üç tane kutu var. Her birinin içerisinde dokuz tane var ve dışarıda da iki tane paylaştırmadığım, herhangi bir gruba dahil etmediğim var. Peki nasıl bulacağım bunu? üç çarpı dokuz diyeceğim. üç kutu ve her birinde dokuz olduğu için üç çarpı dokuz yirmi yedi. Üstüne iki tane daha olduğu için burada bu biraz da surata benzedi. Bunu iyice gülücüklü hale getirelim. Heh, böyle tatlı oldu. Bu iki taneyi de bu yirmi yediye ekliyorum çocuklar. yirmi yedi artı iki yirmi dokuz olacak. Bölünenim yirmi dokuzmuş diyeceğim. Bir sonraki soruyla devam edelim. Bu biraz daha zor bir soru. Bu soruda biraz daha dikkatli dinlemen lazım. altı arkadaş bir kutudaki silgileri eşit şekilde paylaşınca her birine dokuz silgi düşüyor. Bak altı tane arkadaş. Öğretmenim bizim kutular vardı, ne oldu onlara? Artık kutu yok. Ne var? altı tane arkadaş. Yani altı tane insanı artık kutu olarak düşüneceksin, tamam mı? altı arkadaş bir kutudaki silgileri eşit şekilde paylaşınca her birine dokuz silgi düşüyor. Yani altı çocuğa dokuzar tane düşmüş. Cepte burada yakaladım mı? altı kutu, her birinde dokuz tane. Bunu yakaladığına göre devam ediyorum. Ve dört silgi de kutuda kalıyor. Yani dört taneyi de kimseye paylaştıramamışlar. Buna göre başlangıçta kutuda kaç silgi vardır demiş. Ne yapıyoruz çocuklar? altı kutu, yani pardon altı tane arkadaş. Yani arkadaşları da kutudan saydık. Yani her kutu bizim arkadaşımızdır değil mi?
Ne diyor bu?
Neyse, kafamızı daha fazla karıştırmadan devam ediyorum. altı çocuğun, altı arkadaşın hepsine dokuz silgi düştüğüne göre ne yapacağım? altı çarpı dokuz diyeceğim. Yani altı tane dokuz. O zaman arkadaşlar toplamda altı çarpı dokuz elli dört tane silgiyi paylaşmışlar değil mi? Peki paylaşmadıkları kaç silgi var? dört silgi varmış dışarıda. Onu da bunların üzerine eklersek toplam elli sekiz tane silgileri varmış. Yani bu kutuda paylaştırmaya başlamadan önce elli sekiz tane silgi varmış diyeceğiz çocuklar. Ve son olarak bu konuyla ilgili çok sık denk geleceğiniz bir soru tipi var. Bunu da çözerek derse veda ediyorum çocuklar.
Dayanabilirsin. Sen kaplansın.
Bu bölme işlemine göre, yani burada verilen bölme işlemine göre yıldız ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Çocuklar, yıldız ifadesinin alabileceği en büyük değer. Benim bu yıldızı bulabilmek için neyi bulmam lazım? Buradaki çiçeği bulmam lazım değil mi? Peki bu çiçeği nasıl bulacağım? Bu çiçeği bulmak için de bu işlemden yardım almam lazım. O zaman bulalım. Ne demekti çocuklar bu? Her kutuda dört tane var. Bu da iki tane kutu var demekti. O zaman ne yapıyorum ben? Bunları çarpıyorum. iki çarpı dört eşittir sekiz yapar. E paylaştıramadığım bir tane de dışarıda varmış. O zaman sekiz artı bir dokuz diyeceğim. Yani buradaki çiçek kaçmış çocuklar? dokuzmuş. O zaman buraya dokuzu yazdım. Şimdi burası ne oldu? Yıldız benim bölünenim. dokuzar dokuzar bölmüşüm. Kaç kutu var? yedi tane kutu var çocuklar. Yani yedi kutunun her birinde dokuz tane var. O zaman ne yapacağım? yedi ile dokuzu çarpacağım değil mi? Çarpalım. dokuz çarpı yedi eşittir altmış üç diyeceğim. Peki çocuklar, burada kalan yok. Şimdi ne yapacağım? Kalan yoksa bunu sıfır olarak kabul etmem lazım değil mi? Normalde evet. Ama soruda neyi söylemiş? Demiş ki yıldız ifadesinin alabileceği en büyük değer. En büyük değer deyip kalanı vermediği için biz kalanı alabileceği en büyük sayı olarak kabul etmemiz lazım. Şimdi çocuklar, biz dokuzar dokuzar paylaştırıyorsak dışarıda en fazla kaç tane kalabilir? Yani şöyle düşün. Şimdi dışarıda dokuz tane daha kalsa biz bunu da dokuzar dokuzar paylaştırabilir miyiz? Evet, paylaştırabiliriz değil mi? Yani biz her kutuya dokuz tane koyuyorsak ve dışarıda da dokuz tane daha varsa onu da biz başka bir kutuya koyabiliriz. Ama eğer dışarıda sekiz tane olursa onu bir kutuya koyamayız değil mi? O yüzden kalan çocuklar en fazla sekiz olabilir diyeceğim. O yüzden altmış üçe sekizi ekliyorum çocuklar. altmış üçe sekizi eklersem yetmiş bir olur. Yani yıldız ifadesinin alabileceği en büyük değer yetmiş birdir diyeceğim. Evet çocuklar, bu konuyu da öğrendik. Sizleri tebrik ediyorum.
Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.